Toplanmamızın amacı Hakka yürüyen canımız Suna bibimizi son yolculuğuna uğurlamak içindir. Ölüm yaşamın gerçeği de olsa insan mantığının kabullenmemesi en zorudur.
Değerli komşular, cenaze namazı başladı.
O kaçınılmaz olan son, soğuk, ürkünç, yaralayan, kanırtan, dağlayan, arta kalan insanlarda bir şeyler kopartan, beklenmedik olandır ölüm.
Abicim geç şöyle biraz kenardan çek.
Maalesef bunu hepimiz tadacağız. Çünkü nasıl doğum biyolojik bir olaysa, ölüm de biyolojik bir olay. Bunu kabullenmemiz lazım. Hepimiz Hak'tan geldik, Hak'ka gideceğiz. Bugün bu cenaze törenini bana verdiler. Önce sizden helallik almak istiyorum. Bu cenaze törenini yapabilmem için bana helallik verir misiniz?
Çekmiyor.
Helal olsun. Teşekkür ediyorum. Bismillah, Allah Allah.
İyi iyi.
Bizler evrenin her yönünü kendimize kıblegah edinmiş canlarız. Bugün buraya toplanmamızdaki neden, Hakka yürüyen canımızın canı için yüce yaratandan bilerek, bilmeyerek yapmış olduğu hatalar için af dilemek. Sayısız alemleri yaratan, Rahman ve Rahim olan ey yüce Allah'ım, ellerimizi sana açtık. Sen bağışlayıcı ve affedicisin. Sana açılan ellerimizi boşa çevirme. Hakka yürüyen canımızın günahlarını affeyle, mekanlarını nuru pak eyle.
Allah Allah.
Allah Allah.
Okuduğumuz duaları kabulü makbul eyle.
Allah Allah.
Aramızdan göçüp giden bütün cümle canlara ruhlarını şad eyle.
Allah Allah.
Muhammed Mustafa hak için, Ali el Murtaza hak için, Hüseyin-i Kerbela hak için, yürü, Hakka yürüyen canımızın ruhunu şad, mekanını cennet eyle.
Allah Seyyid. Allah Allah.
Şimdi sevgili canlar, biliyorsunuz Suna Can bizim aramızda yaşadı. Aynı havayı teneffüs etti. Köylüleri, akrabaları, yoldaşları, yol erkan dostları olarak Suna Canımızı nasıl bilirdiniz?
İyi biliriz.
Nasıl bilirdiniz?
İyi biliriz.
Nasıl bilirdiniz?
İyi biliriz.
Ey canlar! Hakkı hakikati özünde gören, bu yüzden enel hak diyen yetmiş iki millete bir nazarla bakıp, eline, beline, diline sahip olmayı kendisine şiar edinen, sevgisi Kabe, insanı kitap, bilim olan bir inancın mensuplarıyız. Bizim inancımızda ölüm yoktur. Don değiştirme vardır. İnancımızın ölüm yoktur. Don değiştirme vardır. İnancımızın gereğinde her can bir başka bedende tekrar aramızda olacak. İnanırız ki Suna canımızın Hakk'a yürüdü. Yürüyüşü mübarek ola. Bu canın dünyevi olaylarında haklarınızı helal ediyor musunuz?
Helal olsun.
Helal ediyor musunuz?
Helal olsun.
Helal ediyor musunuz?
Helal olsun.
Hak da sizden razı olsun. Bismillah, ya Hak. Can canımızdan koptu geliyor. Ellerimizi açtık. Hak'tan ve haktan yana doğum ve ölüm kardeş bildik. O nedenle suyunu döktük, bedenini yıkadık. Canımızı gönül suyumuzla o ki yıkayıp giderken can libasını yolcu ediyoruz. Son gideceği mekana, o mekanın insanlık, o mekanın canların kalbidir. Toprağı bol olsun, cemali aramızdan hiçbir zaman ayrılmasın. Dil bizden, lütuf haktan olsun. Sevgili canlar, buradaki törenimiz burada bitmiştir. Herhalde evinin önünde de bir helallik mi alınacak. Oradan sonra mezarlıkta son görevimizi yapacağız. Buyurun.